Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bounty uygulamasından bahsetmek istiyorum. Bounty uygulaması hem anket çözerek hem de firma denetlemeleri yaparak para kazanabileceğiniz bir uygulama. Sizler de uygulamadan para kazanmak isterseniz Play Store'dan ya da iOS'tan uygulamayı indirebilirsiniz. Uygulamayı indirdikten sonra üye olup profil anketlerini tamamlıyoruz. Profil anketlerini tamamladığınızda da asıl anketler ana sayfanıza düşecektir. Anket ücretleri beş ila on lira arasında değişkenlik göstermekte olup anket süreleri ise yaklaşık iki üç dakikadır. Firma denetlemelerinde ise B P Shell gibi firmaları ziyaret ederek uygulamanın bizden istediği görevleri tamamladığınızda elli lira ile yüz elli lira arasında para kazanabilirsiniz. Hesabınızda elli T L ve üzeri olması durumunda da ödeme talimatı verebilirsiniz. Ödemeler cuma günü banka hesabına yatırılmaktadır. Uygulamayla ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilir, bana destek vermek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.